Değerli arkadaşlarım, sayın çiftçi kardeşlerim. Memleketimiz felaket bir kışı, yılı geçirdi. Bugün de yılın son günündeyiz. Yeni yıldan çok güzel umutlarımız var, beklentilerimiz var. Ama öncelikle bu yılı kötü yapan neydi? Bir bunlara bakmak lazım arkadaşlar. Özellikle çiftçilerimiz açısından başımızda bir Tarım Bakanı var. Bu Tarım Bakanı yaptığı hataların, yanlışların, falsoların haddi hesabı yok. Ama en büyüğünü ne zaman yapmıştı? Bir toplantıda kepek fiyatlarının çok yükseldiği kendisine sorulduğunda o zaman destekleme verelim, herkes kepek eksin arkadaşlar demişti. Yetmez mi? Yeter. Gelmiş geçmiş en cahil adam. O yüzden kendisine bu yılın son gününde bir diploma hazırladık. En cahil Tarım Bakanı diploması. Peki bunun peşinden Türk tarımını kurtaracak ne vardır arkadaşlar? Tarım Kredi Kooperatifleri ve diğer kooperatifler. Tarım Kredi Kooperatiflerinin başında kanunlara aykırı gelmiş Fahrettin Poyraz diye bir adam var. Yaptığı rezillikleri say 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 yıl aylardır bitiremedik. Kaç yıldır böyle. O yüzden kendisine de kanun dışı yollardan geldiği için kendisine de sahte genel müdür diploması hazırladık arkadaşlar. Peki Türk çiftçisinin dostu olan bir kurumumuz var. Nedir o? Toprak Mahsulleri Ofisi. Bunun başında bir insan var. Türk çiftçisine, Türk insanına kötülükten başka her şeyi yapan bir adam. Ne bunun adı? Ahmet Güldal. Şimdi arkadaşlar buna da en kötü Türk çiftçisi düşmanlığı layık gördük diplomasını. Başka ne var? Türk Şeker var arkadaşlar. Türk Şeker. Şeker fabrikalarını ve Türk şekeri iflasa götüren bir adam. Mücahit Alkan. Bu adam şekerden başka buğday, arpa, mercimek, nohut her yere burnunu sokan, otel işletmeciliklerine falan burnunu sokan bir adam. Bu yılda bu adama da sırf bu şeylerinden dolayı yılın müflisi diplomasını hazırladık arkadaşlar. Türk insanına ve Türk tarımına bütün bunlar yapılırken tek marifeti Türk milletinin sırtından beslenmek olan Ziraat Odaları Genel Başkanı, evet o da Genel Başkanı var. Bu vatandaşa da Türk çiftçisinin sırtından beslenen kişi diplomasını uygun gördük. Şemsi Bayraktar. Yeni yılın iyi olmasını istiyorsak arkadaşlar, yeni yılda bu adamların hepsinden kurtulmamız lazım. O yüzden diyoruz ki azıcık izzeti nefsiniz varsa arkadaşlar kendiniz istifa edin gidin. Ve bu milletin yakasından düşün ne olur. Düşün, yazıklar olsun size.